Evet değerli arkadaşlar, bugün Doğal Afet Risk Yönetimi seminer dersine başladık. Bu ders kapsamında Eskişehir acil durumda çalışan Eskişehir'in acil ve afet durumunu öğrenme ile ilgili önemli zaman harcayan, hazırlık yapan afet yönetimi mezunu arkadaşımız bize Eskişehir'in afet ve risk durumu hakkında sunum hazırladı. Kendisi sunumunu yapacak. Buyur Ayşenur.
Merhabalar hocam, başlıyorum. Soru cevap şeklinde ilerlemek istedim. Eskişehir'in deprem haritasına baktığımız zaman en riskli bölgeler nerelerdir? Şekilde baktığımız üzere Eskişehir çok büyük depremlerin olduğu bir bölge değil aslında. En son 1956 yılında meydana gelmişti bir deprem, 6.4 büyüklüğündeydi. Şekilde baktığımız üzere Odunpazarı ve Tepebaşı'nda kırmızı alanların çoğunlukta olduğunu görmekteyiz. Bu kırmızı renkli alan Tepebaşı ve Odunpazarı ilçelerinin yer aldığı kent merkezindeki mevcut yapı stoğunun depreme güvenliğini tartışmak, afet yönetim sürecinde risk yönetimi odaklı stratejilerin önemli bir bileşeni olacaktı. Dolayısıyla Eskişehir ilinde yapılaşma ve nüfus yoğunluğunun fazla olduğu bölgedeki bu deprem yoğunluğu tehlike ve riskin boyutunu ortaya koymaktadır. Depremde en riskli alan neresidir diye baktığımızda bu sorunun cevabı aslında nüfus yoğunluğu olan ve deprem yer hareketine dayanaksız yapı stoğunun olduğu alanlar en riskli alanlar olarak adlandırabiliriz. Buradan hareketle
Ayşenur, bir önceki şekli bir daha gidebilir miyiz acaba?
tabii ki şu şekilde göstereyim.
Şimdi bu nedir? Eskişehir'de bir deprem olmuştu. O depremin etrafında olan depremler mi? Kaç yıllık depremler bunlar?
Yok, hayır hocam. Şu anki Eskişehir'in risk durumu bu şekilde, ilçelerinin yer aldığı bir harita. Odunpazarı ve Tepebaşı genellikle şehir merkezinin olduğu yerlerde deprem riski daha yüksek gözüküyor.
Yani Eskişehir'in merkezinde insanların çokça yaşadığı, binaların çokça yapıldığı alanda depremler mi oluyor?
Yani deprem olma değil de deprem olma riski daha yüksek. Yani şunu şu şekilde örnek verelim.
Onlar deprem değil mi? Küçük küçük noktalar deprem değil mi?
Fay hatlarının geçtiği yerler. Evet hocam. Mesela Kocaeli depremi olduğunda Eskişehir merkezinde çok fazla binalar yıkılmıştı, hasar almıştı. Yani onu zaten hazırlanmış bir harita.
O Tepebaşı diyor mesela. Tepebaşı bir ilçe mi oluyor? Eskişehir'in bir ilçesi mi oluyor?
Evet, Eskişehir'in bir ilçesi oluyor.
Yani Eskişehir halkı, Eskişehir insanı depremin üstünde şehir kurmuşlar ve deprem altta oluyor, üstte insanlar yaşıyor.
Evet. Evet hocam.
Doğru mu anladım ben?
Evet. Evet hocam.
Gerçekten büyük bir risk varmış. Yani adı eski ama deprem tehlikesi sürekli yeni. Evet, buyur Ayşenur, ilginç.
Evet, devam ediyorum. Depremde en riskli alan neresidir diye baktığımızda aslında nüfus yoğunluğu olan ve deprem yer hareketine dayanaksız yapı stoğunun olduğu alanlar en riskli alanlar olarak diyebiliriz. Buradan hareketle inşaat mühendisleri tarafından yapılabilecek bir bina değerlendirmesinin en doğru cevabı bizi götüreceğini de biliyoruz. Bu bina taramasının zaman ve maliyet alacağı ifade edilebilir ancak bunu risk yönetimi aşamasında yapmadığımızda veya kaçındığımızda deprem olduktan sonra can kaybı gibi telafisi mümkün olmayan son derece olumsuz koşullar altında kriz yönetimi sürecinde bina hasar tespit çalışmaları da yapmak zorunda kalıyoruz. 2014 yılında Eskişehir Tepebaşı ilçesi sınırları içinde 8 mahalle içine alan pilot bir bölgede mevcut yapı stoğunda Eskişehir Teknik Üniversitesi Yer ve Uzay Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yapılan bilimsel araştırma projesinde incelenen binalardan %26'sının depreme dayanıklılık bakımından çok riskli olduğu sonucuna varılmıştı.
%26'sı, yani her 5 binadan bir tanesi depreme dayanıksız.
Evet hocam.
Ve deprem de bu binaların altında oluyor.
Evet hocam.
Allah akıl fikir versin. Çok değişik <laughs> geldi bana. Evet.
Yani aslında hocam baktığınızda Eskişehir çok deprem bir bölgesinde değil. Dediğim gibi yani çevre illerdeki olan depremler Eskişehir'i tetikliyor. Yani hani örnek verdim ya, Kocaeli depremi olmuştu. O zamanlarda Eskişehir'de çok fazla hasara sebebiyet oldu ama Eskişehir'in kendisinde deprem olmuyor.
Ama göstermiş olduğun o Tepebaşı'ydı değil mi? Tepebaşı mıydı?
Evet, Tepebaşı ve Odunpazarı onların üzerinden fay hattı geçiyor. Yani en fazla risk olabilecek ilçeler orası. Hani deprem olduğunda etkilenebilecek yerler.
Yani senin oturmuş olduğun yer Tepebaşı'na ne kadar uzaklıkta? Merkezde oturuyorsan.
Ben şu an Odunpazarı kısmında yaşıyorum hocam.
Yani ne kadar mesafe?
Yani yarım saatlik bir uzaklık var.
Bayağı yakın yani. Depremin merkezine bayağı yakınsın.
Yakın, evet.
Evet.
Evet. İlerleyelim. Eskişehir kent merkezi sadece kendi bölgesindeki deprem kaynaklarından etkilenmiyor. Daha demin de belirttiğim gibi işte beklenen Büyük İstanbul depremi, Büyük Bursa depremi gibi çevresel depremlerden de olumsuz etkilenebilecek düzeydedir.
Eskişehir'de olan büyük deprem nedir bugüne kadar? Hangi büyüklükte en büyük deprem meydana gelmiş? Bir bilginiz var mı?
1956 yılında 6.4 büyüklüğünde olan deprem hocam.
Derinliği nedir acaba?
Yani derinliğini tam olarak hatırlamıyorum. Yani ona dair bir bilgi hatırlamıyorum.
Yani 6.4 büyüklüğünde, yani tarihinde bilinen tek deprem bu mu?
Evet, bu hocam. Yani yakın zamanlarda yok.
Ya bunun öncesinde deprem yok, öyle mi?
Yani bundan sonraki şu zamanımıza kadar olan süreçte deprem yok. Yani dediğim gibi çevre illerdeki hissedilenler.
Yani tarihsel arşivlere bakıldığı zaman tüm tarihsel süreçte olan bir tane depremi var, doğru mu?
Evet.
O da demek ki 1964 mi demiştim?
1956.
56, tamam. Peki Ayşenur.
İlerliyorum. Kentsel planlamada doğru yapılandırmalar mevcut mudur? Şimdi Eskişehir'ine baktığımızda kentsel planlama afetlere güvenli yerleşim alanlarının belirlenmesi temelinde yürütülen mekansal planlama çalışmaları diyebiliriz. Dolayısıyla yerleşime açılmış ve yeni açılacak bölgelerde yerleşime uygun yerlerin ve afet riskli alanların belirlenmesi amacıyla yer bilimsel etütleri önemli bir veri kaynağı sağlar. Hocam bizim eskiden yaşadığımız mahallenin üst kısmına TOKİ gelmişti. Aslında kentsel planlama yapmışlardı ama seçtikleri arazi aslında bakıldığında hiç de uygun değildi. Çünkü gerçekten birkaç tane yaptıkları bina çöktüydü. Hatta birkaçı öne doğru kaydıydı.
Yani TOKİ ülkemizde konut üretiminin lokomotifi olan bir kurum ve o kurumun yetkilileri Eskişehir'de bina yapıyor ve bu binalardan birkaçı çöküyor.
Evet. Evet hocam. Yani bunun
Nedeni var mı acaba niye çöktü diye?
yani bilmiyorum neden çökmüştü o zamanlarda ama yani tamamen zeminle kaynaklanan bir şeydi.
Ya o zamanlar derken yani yapıldıktan kaç yıl sonra? 10 yıl sonra mı? 20 yıl sonra mı? 5 yıl sonra mı?
Yapılırken olmuştu.
Ha, yapılırken bina çöküyor.
Evet, evet,
Ya TOKİ bina yaparken yaptığı bina çöküyor.
evet.
Yani inanılır gibi değil. Yani neler duyacağız daha. Buyur Ayşenur, ilginç. Evet.
2014 yılında Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde tartışılan Eskişehir Metropoliten Alanı Merkez Bölgesi işte binde 25 bin ölçekli Nazım İmar Planı, mevcut Nazım İmar Planı ve uygulama imar planlarına baktığımızda deprem tehlikesine güvenli yerleşim alanlarının belirlenmesi sürecinde hatalı uygulamaların olduğu dikkat çekmektedir. Değindiğim şey. Bu hatalı uygulamaların risk yönetimi süreciyle birlikte düzeltilmesi için Eskişehir ilinde acilen deprem master plan çalışmasının başlatılması gerekmekteydi. Bu çalışma kapsamında yapı zemin etkileşimi, mevcut yapı stoğunun risk değerlendirilmesi, toplumsal afet bilinci, sosyokültürel yapı gibi birçok unsur çok disiplinli ortaya konulmaktadır.
Şimdi Ayşenur, yani Eskişehir'in belediye başkanı 25 yıldır değişmiyor değil mi? Bir profesör, bir bilim insanı.
Evet, Yılmaz Büyükerşen.
Yani 25 yıldır yani bir bilim insanının elinde büyüyen bir şehirde hala yapılması gerekenleri sen sıralayınca ben şaşırdım gerçekten.
Evet.
Yani böyle bir bilim insanı işte Avrupa'nın ya da dünyanın en iyi ne bileyim şehri ödülü gibi ödüller aldı da diye duydum. Doğru mu bunlar?
Evet doğru hocam. Ya hocam aslında şu açıdan bakabiliriz. Mesela hani şehir genişliyor, evet büyüyor ama yani şehir merkezine baktığınızda aslında çarşının olduğu kısımlar çok fazla eski binalar var. Yani insanlar kendileri de vermek istemiyorlar yapılsın diye. Ya da yani ne bileyim şehir merkezinde olduğu için mi yenilemiyorlar bilmiyorum ama hani aslında baktığımızda çok fazla eski bina var Eskişehir'de.
Eski binadan kastım da ben tabii eski İstanbul'da doğdum büyüdüm. Eski bina deyince tarihi İstanbul evleri aklıma geliyor. Yani tarihi oduncu evleri mi bilmiyorum ne evleri.
Yok hayır hocam. Onlara zaten şu an hani imar ediyorlar onları da. Yani dediğim binalar genellikle yüksek binalar. Hani artık yıllanmış, artık hani daha fazla insan taşıyamayacak durumda olan binalar.
Kaç kata kadar olan binaları yüksek deniyor Eskişehir'de? Genellikle 8 kattan sonrası yüksek değil mi? Biz öyle İstanbul'da öyle şey yapıyoruz. 8 kata kadar orta, ondan sonrası yüksek.
Yani evet o şekilde
8'den daha yüksek binalar mı var Eskişehir'de?
var hocam var.
Var diyorsun.
Evet.
Bilemiyorum tabii lise 2'de bir kere gitmiştim yani Eskişehir'e ama uzun yıllar oldu. Evet, buyur.
Evet. Eskişehir'de Köprübaşı mevkiinde ve Gündoğdu Mahallesi'nde özellikle gündeme gelen kentsel dönüşüm projeleri olmuştu. Bu kentsel dönüşüm sürecinde depreme güvenli yerleşim ile afet risklerini azaltmak önemli bir strateji biliyoruz ki. Dolayısıyla alan seçiminde bu kriter esas alınarak zemin ve üst yapı koşulları bir arada değerlendirilerek alan önceliklendirilmesi yapılmalıdır. Eskişehir'in toprak yapısı en fazla kaç şiddetinde depremi kaldırabilir? Bildiğimiz gibi aslında depremin büyüklüğü ve şiddeti farklı kavramlar. Eskişehir kent merkezine yakın 5 büyüklüğünün üzerinde depremler hem bilinen yerel zemin koşulları hem de bilinen yapı stoğu özellikleri nedeniyle zarar ve kayıp oluşturabilecek riskler yaşanabilir. Özellikle sıvılaşma tehlikesi ve taşıma gücü kaybı gibi zemin problemleri nedeniyle yapıların hasar görme olasılığı da artmaktadır.
Şimdi en fazla kaç şiddetinde depremi kaldırabilir? İlginçtir mesela insanlar tabii ki gayrimenkul satın almaya gittiği zaman sorunuz ya bu bina depreme dayanır mı? Depreme karşı direnci var mı? İlk söyledikleri 12 şiddetine kadar dayanır. Şimdi bir defa 12 şiddeti nedir? 12 şiddeti ne kadar dayanır ne demek? Yani tam 12 şiddeti demek binanın yer ile yeksan olması demek yani. 12 şiddeti demek bir bina yıkıldığı zaman, bir bina hasar aldığı zaman biz o binada şiddeti ölçüyoruz.
Evet.
Öyle değil mi? Şiddete dayanma diye bir şey yok. Depreme dayanamayan binalarda meydana gelen hasarı biz şiddet olarak birden 12'ye kadar ölçeklendiriyoruz. Yani gerçekten şiddet aslında bir hasar varsa o hasarın büyüklüğünü ölçüyoruz binada. Ama hasar yoksa o binada şiddet sıfır. Yani o bina demek ki dirençli. Üstünde bir çizik yok, bir kırık yok, bir çatlak yok, ölen insan yok. Demek ki ama tabii ki 3 ile 6 şiddeti arasındaki şiddet aralığında insanlar o depremi o binada hissedebiliyor. O binada hissettiği zaman tabii 6'ya kadar şiddet ne demektir? Bina depremi ne yapıyor? O bina o depremi yaşıyor. O depremi o binada yaşayanlara yaşatıyor. O nedir? 6. Esas kırılma 7'den sonra başlıyor. 7, 8, 9, 10 diye gidiyor. O nedenle de tabii ki kaldırabilir demek ilginç. Tabii ki o bina 6 şiddetinde yaşarken ama yandaki bina yıkıldığı için ne oluyor? Birden 10 şiddetine kadar çıkıyor. Aslında binalar arasındaki şiddet farkı binalar arasındaki direnç farkından kaynaklanıyor. Tabii ki binalar burada nedir? Bir kütle. Binaların kütle büyüklüğü aynıysa, yani aynı iki tane bina, ikiz kule düşün. İkiz kule yan yana duruyor. Mesela Avcılar'da bizim oturmuş olduğumuz bina bir ikiz kule değildi. Ama iki tane bina vardı. Yan yana arada bir sokak vardı. İkisi de 10 kattı. İzmit depreminde biri yıkıldı. Bizim oturduğumuz bina yıkılmadı. Ama o binayı yapan müteahhit hangi müteahhitti?
Çalışan işçi aynı işçiydi. Şimdi birisi tabii yıkılırken bizim binaya çarptı. Yıkılırken çarptı. Çünkü aradaki güvenli mesafe, biliyorsun arada bir güvenli mesafe doğru oraya yerleştirilmemişti ve bina yıkılırken çarptı. Tabii burada binalar aynı ise şiddetler niye farklı? Yani binalar aynıysa, kullanılan malzeme aynıysa, çalışan usta aynıysa o zaman ortaya çıkan şiddet niye farklı? Mesela İzmir depreminde bir site içerisinde bir bina yıkılıyor. O site öyle değil mi? Aynı müteahhit, aynı usta, aynı malzemeyle yapılıyor. O nedenle de tabii ki şiddet değişebilen bir şey. Yani 6 şiddeti, 7 şiddeti, 8, 9 değişebilen bir durum olduğunu özellikle son İzmit depremi 30 Ekim'de görebildik. Tabii bu soru en fazla kaç şiddetinde depremi kaldırabilir? Tabii 6 şiddetinden sonra hasar vermeye başlıyor. Yani binalarda 6 şiddetine kadar hissediyoruz 3 ile 6 şiddet arasını. Ama dediğin gibi hani o şiddetin bir skalası var. 7 olduğu zaman işte orta hasar 7-8, 8-9 olduğu zaman zaten maksimum şiddet 10'a düştü. 12 ile eskiden 10'a düştü. Demek ki 9-10 olduğu zaman yıkılıyor. 7-8 olduğu zaman orta hasar. İşte 6 ve aşağısı hafif hasarlı olarak depremi atlattı diyebiliyoruz. Tabii toprak yapısı ilginç bir soru olmuş, toprak yapısı. Çünkü toprağın şiddetini biz hiçbir zaman ölçmüyor değiliz. Aslında ölçüyoruz. Çünkü yerleşim amaçlı, mekansal planlama amaçlı topraktaki depremi büyütme gücü. Yani buna PGA diyoruz. Yani yerin maksimum ivme değeri burada ne olabilir diye ölçüyoruz. Dediğin çok doğru. Bunu ivme olarak ölçüyoruz. Gerçekten burada toprağın yani zeminin büyütme riski, büyütme gücü yüksekse zaten burasına uygun ya bina yapılmalı ya da burasına uygun yapılamıyorsa burada bina yapımı ne bileyim artık yükseklik olarak ya da model olarak ya da hafif bir bina yapılabilir. Ahşap evler biliyorsun bir betonarme binaya göre 5 kat daha hafif. Mesela Japonya'da binalar hafif.
Çünkü alttaki zemin dediğin gibi toprak, şiddet. Burada tabii toprağın şiddeti demek ivmeden bahsediyoruz. Ölçülebilen bir ivmeden bahsediyoruz. Mesela Ayşenur bizi çağırsa jeofizik mühendisliğini ya da Eskişehir'de jeofizik mühendisliği bölümü var. Benim toprağımın, binamın işte önündeki toprağın depremi büyütme gücünü ölçmenizi istiyorum dese hemen ölçebilirler. Ve bu şekilde de ne olabilir? Gerçekten bu güce uygun bir binada mı oturuyorsun, oturmuyorsun? Bunu tabii ki araştırma imkanı var. Evet, güzel bir sunum olmuş. Eline sağlık. Evet Orhan Hocam, buyurun, misafir olarak katılmanız için zaten linki gönderdik. Hepimiz misafiriz burada. Buyur hocam, sesiniz geliyor mu? Evet, hocam sesinizi alamıyoruz. Yani mikrofonunuz açık ama açık olan o mikrofondan ses gelmiyor. Evet, hocamın görüntüsünü aldık ama sesini alamıyoruz. Evet hocam, sesiniz aslında açık ama gelmiyor hocam sesiniz. Niye gelmiyor anlayamadım. Bu hafta iş derse girdiniz mi? Sistemde bir sıkıntı oldu mu onu da bilemiyorum. Katılımcıları göster demiş. Evet hocam, sesinizi alamıyoruz. Peki Ayşenur, bu kısmı ben kaydedeyim o zaman. Güzel bir giriş yaptın. Eline sağlık. Ha, ne önerebiliriz? Ha, öneri olarak ne önerebiliriz? Slaytları bir çevir şöyle geri olarak. Bakalım ne önerebiliriz kısmında. Ne önerebiliriz, ne düşünebiliriz? Hatta önerimizi yaptık yani sen anlatırken bayağı öneri de yaptık. Öyle değil mi? Fikir de vermeye çalıştık.
Evet, evet hocam.
İlave olarak. Evet, Eskişehir afet ve risk durumu demişim. Güzel. Bir daha bakalım, başlığa bakalım. Afet ve risk durumu. Eskişehir AFAD Müdürlüğü zaten bir röportaj yapmıştım, değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Evet, evet, evet hocam.
Orada elimizde bir dokümanter var.
Evet.
Avrupa Birliği projesi olan bir AFAD yönetimi var. Bunlar tabii ki Avrupa Birliği'nden ödül almışlar. Ödül almış oldukları konu nedir onu tam hatırlayamıyorum. Ama sen bakarsın, daha sonra hatırlatırsın. Demek ki iyi bir çalışan AFAD Müdürlüğü var. Tabii AFAD'ın görevi nedir? Sen biliyorsun. Nedir AFAD'ın görevi?
Şimdi AFAD'ın <laughs> bir anda sorunca hocam. Yani şimdi bulunduğum mevkiye göre tabii ki değişiyor. Mesela Eskişehir için ele alırsak acil durum ve işte afet durumlarında bir plan ortaya koymalı ki hani bir sıkıntı yaşanmasın. Mesela diyelim deprem oldu, depreme yönelik bir çalışma yapması gerekir. Onu deprem olduktan sonra ya da olmadan önce yönetmeliğine koyması gerekir.
Evet. Ya şimdi tabii iki tane kurum var. Birisi AFAD, birisi de Şehircilik Bakanlığı. AFAD'ın görevi tehlikeyi belirlemek. Bir, tehlikeyi belirlemek. Onun için depremle ilgili işte harita güncellemesi yapıyor, geri fayları takip ediyor, tehlikeyi belirlemek. Şehircilik Bakanlığı'nın görevi de riski azaltmak. Demek ki AFAD ne yapıyor? Tehlikeyi belirliyor. Şehircilik Bakanlığı ne yapıyor? Riski azaltıyor. Nasıl azaltıyor riski? İşte kentsel dönüşüm projeleri risk azaltmaya çalışıyor. Ondan sonra işte binaların depreme dayanıklı mı, dayanıksız mı onları inceliyor. Tabii risk azaltma nedir? Bir afet öncesi yapılan çalışma değil mi? Risk azaltma. Demek ki afet bir sürü kaynakları var. Öncesinde riski azaltmak için çalışan kim? Şehircilik Bakanlığı. Afet meydana geldi. Sonrasında insanları kurtarmak için çalışan kim? AFAD. Demek ki öncesinde ve sonrasında, afet öncesi ve sonrasında böyle bir görev paylaşımı yapılıyor. Tabii insanları kurtarıyorsunuz ama binaları kurtaramıyorsunuz. İnsanlar sokakta kalıyor, bir risk altında. Tekrar bunlara bir barınma imkanı sağlamak kimin görevi? Yani Şehircilik Bakanlığı değil mi? Herhalde Şehircilik Bakanlığı diye biliyorum ben. Onlara ev yapıyor. İşte Çevre Şehircilik Bakanlığı evleri dağıttı, anahtar teslim. Tabii bu afat ya da afet deyince en son büyük yangınlar meydana geldi. İnsanlar evi yandı. Yani afetin o kadar büyük çeşitleri var ki yani her konuda afeti biz sonuna kadar yaşıyoruz. Yani yangında sönmeyen yangınlar gördük. İnsanlar gerçekten o yangınları söndüremedik yani havadan, karadan. Tabii ki bayağı uzun sürdü. O nedenle onlara tabii ki maliyetine devlet barınak sağladı. Bilmiyorum. Tabii oraları bir defa afet bölgesi ilan etti mi, etmedi mi tam bilemiyorum. Afet bölgesi ilan ettiği zaman herhalde karşılıksız barınak sağlıyor. Etmediği zaman maliyetine mi sağlıyor? Evet, bu konuları biraz Ayşenur sen biraz daha netlik kazandırmak için çalışırsan bir sonraki seminer konularında iyi olur diye düşünüyorum. Evet Orhan Hocam, var mı sizin bir eklemeniz?
Yine ses gelmiyor ya. Hoca görüntüyü getirdi ama <laughs> ses. Evet hocam, nasıl olacak bilemiyorum. Yani telefondan mı sesinizi alsak? Onu da bilemiyorum tam olarak. Evet, birinci bölümü bitirdik. Sizin sesinizi şey yapamıyoruz. Evet, birinci bölümü bu şekilde bitirdik.